Evet arkadaşlar bugün Scary Teacher'a öyle tuzaklar kuracağız ki şaşıracaksınız.
Evet.
Evet.
O zaman videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Like atmayı.
Unutmayın. İlk önce arkadaşlar Scary Teacher'ı buraya çağırmamız gerekecek.
Evet.
Evet.
Hiranur hemen telefonu eline al. Scary Teacher'a de ki Scary Teacher bize gelmelisin. Sana çok güzel dondurma aldık diyeceksin tamam mı?
Tamam hemen arayayım şöyle.
Hemen ara bakalım.
Çalıyor.
Saçını bir düzelt.
Ah.
Çok sıcak.
Alo. Heh, Scary Teacher. Şimdi bizim eve gel koş ama sana öyle abur cuburlar, öyle dondurmalar aldık ki yani. Şaşıracaksın yani bir de
Seni bekliyoruz.
seni bekliyoruz evet.
Hemen gel.
Hemen gel vallahi kolun var zaten. Gelirsin yani. Öyle bye.
Ne? Dondurma mı? Abur cubur mu? Tamam tamam hemen geliyorum küçük velet. <gasps> Suratıma kapatmış ya. Allah Allah. Bunu mu giysem acaba? En sevdiğim kıyafet.
Geliyor mu? Geliyor mu? Heh, gelsin. O zaman sürprizlerimize başlayalım.
Böyle dedi bak. Abur cubur mu? Dondurma mı?
Ay neyse ya böyle gideyim ya. Bunu sonra giyerim artık. Bu küçük velete ne götürsem ya? Elim boş gitmiyorum. Şuradan şöyle bir şeyler bakayım alayım gideyim bari. Ee, bu Stanley'i mi götürsem yoksa parfüm mü götürsem? Bakayım nasıl kokuyor. Hmm, güzel kokuyormuş gibi. Oh. Ee, ya da aa burada bir tane defter buldum. Üstünde bu ışıltılı hayatı ben seçtim diyor. Bak sen bak velete bak. Bunu mu götürsem? Ay. İçim daraldı ya. Hiçbir şey götürmüyorum. Gidiyorum üf. Ay ben niye bir şey götürmek için kendimi yırtıyorsam yani onlar beni çağırdı. Onlar bana hizmet edecek. Ben niye onlara bir şey götürüyorum? Heh, gideyim. Ay hayvan çıktı.
Hadi. Ah, Scary Teacher geldi. Kapıyı aç gel. Patenli kız. Aç bakalım. Aa, Tile gelmiş. Yürüyüşe bak. Hoş geldin Scary Teacher.
Hoş bulduk.
Uzun zamandır gelmiyorsun. Özlettin kendini.
Ya değil mi ya? Ben sizi çözemedim de çağırdınız diye geldim.
Evet sana dondurmalar aldık, abur cuburlar aldık. Neler aldık neler aldık gel.
Ben hiç sevmem dondurma abur cubur ama.
Evet.
Gerçek mi?
Hmm.
Ha, o zaman sen yeme biz yeriz gel.
Ne? E, dondurma abur cubur için çağırdınız. Hani?
Çok güzel yürüyorsun. Yürüsene bir daha. Yürü yürü.
Hayır.
Ben yürüyeyim onun yerine.
Niye bana bakıyorsunuz?
Çok güzelsin. Scary Teacher için biraz fazla güzel değil misin?
Evet. Ah.
Evet.
Ya teşekkür ederim.
İyi.
Enes nerede Hiranur?
Ya.
Gel buraya
Elen.
Dondurma nerede? Abur cubur nerede?
Ya dondurmayı çıkarsak erir diye düşündük.
Ha. Evet evet.
Ee, çikolatalar da e, şeyde.
Çok sıcak. Onları ben getireceğim birazdan tamam mı?
İyi ben oturayım.
Otur sen otur ben getiririm o arada. Ne oldu?
Böcek.
Nerede böcek? Ha! Scary teacher. Cookie. Böcek var evimizde.
Ya böcek oraya çıkmış oraya mı çıkamayacak be?
Ay. Ay. Bu böcek nereden geldiniz? Az önce yoktu burada.
Aa.
Senin mi yoksa?
Ya bana niye kızıyorsun?
Hayır.
Ay. Çok kötü bir böcek. Hii, Böcek hareket ediyor. Cookie. Şu böceği yesene Cookie.
Böcek bak şurada bir şey var.
Scary teacher. Bu böcek sen yokken yoktu burada. Senin için özel geldi kesin.
Biti var.
Ne?
Baksana Cookie.
Cookie ısırmaya çalışıyor mu?
Evet. Ne yapacağız?
Bana doğru geliyor sanki.
Seni mi yiyecek acaba?
Ay.
Ay bir misafir olarak çağırdık. Örümcek hareket etmeye başladı evimize. Kocaman örümcek girmiş.
Evet.
Ha.
Tansiyonum düştü galiba.
Neden?
Korkudan.
Ah, Hala.
Ay bayılacağım.
Enes hala hareket ediyor bu Enes.
Ne yapacağız?
Ay Enes bilmiyorum ne yapacağız?
Ne yapacağız? Cookie de ısırıyor.
Aa, örümceği yiyor. <laughs> Ne oldu? <laughs> Örümceği yiyordu bir anda korktu kaçtı.
Oturuyor lan bu.
Ay oturdu bana bakıyor dik dik üstüme atlar mı birden? Ha? Enes?
Bir şey
Enes oradan gülüyor ha.
Atayım.
Ya bu çok büyük. Her an atlayabilir ha. Ben bana hiç güven vermedi.
Bana da hiç güven vermedi.
Ya örümcek şeyiniz yok mu? Sıkın.
Ha örümcek şeyimiz vardı. Onu getireyim sıkayım kurtulalım bundan.
Ya bunu da işe yaramaz ki. Bu çok büyük.
Vallahi ya Enes al şunu götür at.
Atayım mı?
Evet.
Ben nasıl dokunacağım ona?
Çok güzel. Neyse biz o zaman yukarıya gidelim.
Oh, one, two, three.
Hiranur. Ay hadi hadi yukarıya gidelim gel gel.
Ay hay sıktım yere çarptım.
Gel gel. Öldü herhalde sen vurunca. Öldü herhalde öldü. Ters döndü. Gel gel gel. Enes üst kata gidiyoruz hadi.
Üst kata gidelim.
Evet evet.
Çabuk.
Çabuk.
Yürü.
Ay ya güya beni abur cubur yemeye çağırdınız da nereler yaptınız? Kocaman örümcekle göz göze geldim.
Geldiysen geldin. Sen biz gelmedik yani. Ayağınla vurdum ayol.
Hani bana abur cubur?
Ne abur cubur ya?
E Sen dedin ya bana abur cubur getirecek misin ya hani.
Ben mi dedim?
Ne bileyim.
Ne alaka ya?
Ya
Ben abur cubur falan demedim.
dondurma dediniz, abur cubur dediniz hiçbir şey yok. Örümcek var. Ya sana diyorum.
Ya öf!
Ne?
Oyun oynuyoruz köpekle.
Ya bana ne ya git bana abur cubur getir.
Abur cubur mabur cubur yok sana git.
Hepsini yedin değil mi? Doğru söyle. Hepsini yedin o göbek boşuna çıkmış olamaz.
Hiranur ne yapıyorsun?
Ruj sürüyorum.
Kız Scary Teacher'ın eşyalarını niye kullanıyorsun? Seni döver. Saçını başını yolar.
Hmm.
Bak ya. Her hareketlere. Bu ne?
Keseceğim.
Scary Teacher'ın penyesi o.
Evet.
<laughs> Dudaklara bak ya.
Ah!
Kız bize kızmasın sonra penyemi niye kestiniz diye.
Ya of bana ne gelmesin. Onunla sonuçta kışkırtma yapmıyor muyuz?
Doğru söylüyorsun. Bugün Scary Teacher'ı çıldırtma günü. Kes gitsin.
Evet.
Ha şöyle.
Şöyle dekolte yapalım ya. Dekolte.
Dekolte yap bence de yandan yandan.
Şuradan dur dur. Buradan böyle önüne keseceğim.
Önünü kes.
Oh kes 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 kes.
Kes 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 kes.
Makas kes makas.
Tamam komple kesersen dekolte olmaz.
Tamam böyle iyi.
Tamam. Şimdi kolundan.
Şimdi
Ha orada yırta.
şuradan böyle keseceğim.
Tamam oradan da kes.
Kesmiyor buradan.
Çıldırsın. Biraz aşağısından kes canım oradan kesmiyorsun. Ha.
Kesti. Buradan da.
Ha, ba bayağı dekolteli oldu. Ha?
Bence de.
Saçını çek gözünün önünden. Göster bakayım.
Bak.
Uuu, çok güzel dekolteli bir penye oldu.
Bence de.
Gel şimdi bakalım ne yapıyorlar.
Burası ama burada dekolte oldu. Burada da yok.
Tam orayı da kes. O zaman ne yapalım? Ee, götürüp değil mi?
Getirip e, bunu giy diyelim.
En sevdiğim penye diyordun bu muydu de. Tamam mı?
Tamam.
Hadi. Kesti mi?
Kes.
Oy, Scary Teacher çıldıracak.
Hadi gidelim. Onun rujunu da sürdüm zaten.
Ha, rahatladın.
Hı hı.
Hı hı. Kayarak git.
Oh böyle naneli naneli yakıyor. Oh. Çok güzel.
Scary Teacher. Hiranur penyeni getirdi giy diye.
Evet o penyem biraz kokmuştu örümcekten.
ne diyor bu ya?
Üstündeki kirlenmiş diyor. Örümcekten diyor. Bu yeni penyeni giy diyor. Çok güzel. Ne oldu?
Dekolteli değil miydi o?
Değil miydi öyle?
Ya ne yaptın ya?
Ya ben bir şey yapmadım.
Bir şey yapmadık.
Yapmışsın belli bak.
Ya dekolte yaptım sadece ya ne
Aa!
Ya bu ne biçim böyle
oldu?
Kızsana.
tişört gördün mü sen hiç hayatında?
Evet.
Evet var göbek açık yani göbek açık giyiyorsunuz.
Şöyle açıklık böyle yırtık mı? Böyle asimetrik mi?
Yırtık tabii öyle de var.
Böyle yırtık var.
Giyenler var.
Ama ne yaptın ya?
Al giy işte.
En sevdiğim tişörtümü ne yaptın ya?
Ne yapmışım?
Ya dekolte yaptı ne yaptı hiçbir şey yapmadı.
Rujumu da sürdüm.
Hocam da sürdü.
Kikonu sürmedim ama kikonu süreceğim.
Scary teacher. Scary teacher. Peki sus sen. Elen. Elen sen ne yapıyorsun orada? Burada kaos çıktı, kavga çıktı. Bir şey düşün.
Ben de köpek ilgileniyorum.
Scary Teacher'a yapacağımız bir şey düşün. Çabuk. Ay ya şunu.
Kişiye buraya gel.
Scary Teacher.
Ya!
Aa neyini aldın?
Batıcım oldu.
En pahalı.
Gözükmüyor da. Göremiyorum da kız dur.
Ya bir git bak beni de sinir etme.
Hmm.
Ederim.
Scary Teacher bu kız seni çıldırtmaya gelmiş kesin.
Deli olacağım bak. Yemin ederim çıldıracağım zaten sıkılayım ben.
Deli olma deli olma. Evet kır deli demek.
Scary. Böyle korkunç şey, korkunç.
Korkunç. Korkunç öğretmen.
Bana ver ya.
Cookie.
Bırak.
Ya makyaj malzemem dokunmasın ya. Hadi ya.
Hiranur versene Scary Teacher'ın şeysine.
Ya vallahi çıldırtırsın gerçekten ya. Ya bir dokunma bana.
Ha. Bir şey söyleyeceğim.
Evet beni sabun sürecek.
Evet sabun nerede? Senin dolapta vardı ben görmüştüm.
Ya.
Ne yağısı?
Burada vardı bu şey.
Kocaman sabun işte.
Evet gayet iyi.
Ya.
Ha o zaman küçük sabunlarından al.
Tamam.
Papatya sabunların var ya onlardan sürelim. Daha güzel olur renkli renkli. Ha. Onun içinde bir sürü sabun var.
Of bundan bir tane daha vardı lan.
Getir. Getir getir nerede?
Bilmiyorum.
Yere dökelim kaysın düşsün.
Oo, Arap sabunu yok mu ya?
Ya bence direkt ıslak sabun sürelim.
Arap sabunu yok maalesef.
Çünkü bunu ıslatmak gerekiyor.
Ya Hiranur şundan 4-5 tane at işte ya.
Of tamam ya.
Hadi.
Makyaj malzemelerini korumaya aldı şu an.
Gelecek. Nereye gidiyorsun?
Değil mi?
Ha tamam at hadi. Eğil. Ayakkabıları çıkarsaydın rahat rahat atabilirdin.
Yok. Ah, Açtım.
Açtın. Hadi at. At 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 at.
Bir, iki.
Biraz aralıklı atsana şöyle. Şöyle aralıklı at.
Al.
Koku yemesin de.
Ay yok.
Heh heh. Bir dünya sabunu var. Şimdi onun üstüne bastı mı kayar düşer işte.
Evet.
Çok güzel renkli renkli sabunlar. Tamam hadi.
Bir tane daha alacağım.
Ay al al. Öf. Üç tane döktü ya hemen bir tane daha alacağım.
Evet.
<laughs> Secret Teacher.
Evet.
Gelir misin?
Scary Teacher hadi benim odama gir. Karıştır odamı. Hadi ya yürü.
Ay Secret Teacher ne oldu? Bir şey mi oldu? Secret Teacher ne oldu?
Ne? Beyin sarsıntısı geçiriyorum galiba.
Ne oldu beynine? Nasıl kaydın düştün sen öyle ya?
Ne bileyim.
Asla biz yapmadık.
Sus kız. Biz nasıl yapalım ya? Kendi ayağı kaydı düştü.
Perçem.
Perçemle. Saçların mı? Scary Teacher, hafızanı mı kaybettin yoksa? Sen Scary Teacher'sın, öğretmensin, hatırla.
Kötü öğretmen.
Gel gel. Gözleri oynayıp duruyor bunun bir tuhaf oldu. Kalk.
Yoksa bu Squid Game kızı mı dönüyor be?
Heh. <laughs> Onun gibi. Aa onlar ne? Ne o?
Kokuyor bu.
Kokuyor mu? Ne?
Sabun.
Sabun.
Sabun mu? Allah Allah.
Ama o erimemiş sabun nasıl düşecek?
Çiçek çiçek sabunları kim aldı oraya attı?
Siz mi yaptınız?
Hayır.
Ya benim öyle sabunum yok.
Oo, kuru iftira resmen.
Dünyada görmedim ben öyle sabun.
Madem sen yapmadıysan niye bu kadar sinirlendin, azarlarına gider de bana bağırıyorsun?
Ben de.
Bak şimdi gidersin o kikunu alırım.
Bu da taktı benim Kikoma ya.
Ay kapı kapalı. Ay ne oluyor? Burayı kim kapattı?
Ay
Çarptım oraya.
Ruhlar.
Ruhlar mı?
Ruhlar geldi. Benimle böyle uğraşırsanız ruhlar da gelir sizinle uğraşır.
Kalk artık.
Kalk hadi kalk sabunları to Sabunları toplayalım kalk.
Sabunu mu yazıyorsun?
Sabununu yere atmasaydın. Hani senin sabunun değildi?
Ya ben görmedim.
Kendini, kendini ele verdi şu anda.
Hiranur. Aa, aa odaya gidiyor. Tamam hadi gidelim aşağıya örümcek ne alemde ona bakalım.
Örümcek vardı değil mi?
Acaba gitti mi duruyor mu? Yürüyün.
Yürü artık.
Enes hadi kalk kalk. Örümceği evden at o evdeyse.
Havlu işe bak.
Evet. Koki nerede örümcek? Hadi gelin. Örümceği.
Üçüncü plan hazır.
Üçüncü plan nedir?
Ee, ders planı ya.
Ha, ders planı Scary Teacher yanlış anlama.
Ha ders planı. Çalışma planı.
Evet.
Evet.
Ha ben e, şimdi üçüncü sınıfa geçeceğim ya ona hazırlık yapıyorum.
Evet evet.
Sen üçüncü sınıfa mı geçiyorsun?
Hadi gelin.
Evet.
Şu iti alın gelin.
Herkes bana beşinci sınıf.
Cookie. Hadi gidiyoruz.
İtini alsana.
Etini alır mısın? Hadi.
Az önce severken öyle demiyordun.
Hı. İçim içim.
Bak.
İçim derken.
Enes.
Oğlum.
Şimdi Scary Teacher lavaboya gitti ya.
Evet.
Bence kapının üstüne bu örümceği koyalım. Scary Teacher'ın kafasına düşsün.
Gelince düşsün.
Evet.
Çok mantıklı.
Evet. Hadi Enes. Al al.
Hadi.
Al al şu kal yumağını al.
Iy.
Ay al kapının üstüne yerleştir.
Iy.
Düşer mi acaba oradan?
Ben ittireyim mi elimle?
Yüzde yüz arkaya düşecek.
Ben elimle ittireyim mi gelince?
İttir sen arkada dur ittir kafasına doğru. Heh. Şimdi gelir birazdan. Bekleyelim tamam mı?
Beklemede kalın.
Ne var ya? Ne var ne?
Scary Teacher ne oldu?
Örümcek!
Kafana mı düştü? Ay Scary Teacher bu örümcek nereden dolandı evimize gitmek bilmiyor ya.
Yani sadece evine değil sanki bana da dandı galiba.
Sen pembeli yeşili böyle rengarenksin ya sevdi bence seni.
Aynı renkler bak siyah siyah.
Evet. Yine değil neyse inin. Bir şey yapmaz inin. Evcil o hayvan.
Nasıl ne demek yani? O kadar örümcek mi olur?
Evcil evcil. Evet. Var yani tarantula.
Ben onu ben onu evcil hayvan olarak sahiplendim.
Ah!
Cookie'yi yiyebilir.
Ben şimdi sana e, şey getireyim dondurma getireyim otur.
Tansiyonum çıktı galiba.
Ha, ha yat yat istersen yat şöyle sen dinlen. Ha ha yat yat yat. Cookie git yala biraz iyileştir ablayı. Scary Teacher'ı. Yok. İstemedi gitti. Örümceğe gitti.
Scary teacher.
Bak orada rahat olmadın.
Şu.
Bence şuraya geç orası da.
Aynen aynen.
Ya burası geniş geniş vardı aslında.
Ya ama orası böyle tam.
Buraya şimdi sehpa çıkaracağım. Cookie seni rahatsız etmesin dondurma yerken diye.
Ha.
Şöyle gel otur rahat rahat.
İyi peki.
Ha. Rahat rahat otur yani.
Niye mi buraya bak içinde bir kurt düştü şimdi oturayım mı?
Otur biz ne yapacağız orada koltukta? Hiranur oturdu az önce. Ay. <laughs>
Sıçtı.
Ya Scary Teacher kim osurdu ya?
Ben osurmadım.
Ha.
Evet.
Bakayım otur.
Bir daha otur.
Oturayım mı?
Otur.
Otur. Ya bu niye dört kere falan sıçıyor sürekli ya?
Ya ben osurmuyorum ya. Ben osurmuyorum ya.
Scary Teacher.
Ya ama bir daha oturduğum zaman geliyor.
Koltukta mı bir sorun var acaba?
Koltuk osuruyor.
Hiranur otursun bir de. Bir deneyelim bakalım koltukta mı bir sorun var yoksa sende mi? Ha.
Osursun da göreyim.
Otur bakalım. E olmadı bir şey.
Bir de bir daha oturayım çekil.
Bir daha otur hadi bakalım.
Bir daha.
Altıma sıçtım ya. Vallahi ben yapmadım ya.
Bari altına sıçtı bir de tam alsın.
Scary Teacher. E, neyse burada burada hava durumları çok bozuldu.
Ya siz benden daha
Ben artık gidiyorum. E, dondurmayı gidin dolaptan alın yiyin tamam mı?
Ya bir daha da sizin evinize falan gelmiyorum.
Tamam sen git kendi evinde yap.
Hadi gittim.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.